Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'da gülmeme challenge'a bakacağız. Şuraya gülmeme challenge yazalım. Gülme me gülmeme challenge. Challenge. Dur bakalım bakalım. Şuna bakalım. Ben
Another one.
Sesini, sesi kapalı arkadaşlar. Şöyle açayım.
Another one. Good job.
Şöyle büyük ekran alayım.
After one hour of trying to put Adam to sleep. Adam, no. Come here.
You're so stupid.
Bunun neyi komik?
Hello.
Bu biraz komik.
How are you people?
Hiç komik değil. Ayıp ya. Çocuğuna vuruyor.
Don't write on that.
Neyi komik?
Ainsley, I'm gonna get you.
Hiç komik değil.
And then,
Komik değil. Bak.
Put Madison in the tree.
Ooh. Got that one on video.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Bildirimleri açarsanız daha videolarımdan daha hızlı haberdar olabiliyorsunuz.
All right, chicken man.
Komik değil. Hiç komik değil.
What are you doing?
Bunun neyi komik?
Oh. Oh, bliss.
Arkadaşlar bunların hiçbiri komik değil.
Viva, viva, ba,
Arkadaşlar hep elim bir şeydeydi. Arkadaşlar ee, yaz tatili olunca okulun e, babam bana telefon alacak. Onda fıra fıra da çekeceğim. Şimdi <coughs> fıra fıra da benim adım Öldür. Abim abim şey birincisi, dereceli maçlardayla harita birincisi. Adı istek atın. Siz de fıra fıra oynuyorsanız akşam bana on gibi istek atın. Abime de istek atmayı unutmayın. Kabul eder inşallah. Benim isteğimi bile kabul etmiyor. Ayıp kendine. Arkadaşlar en iyisi ben Minecraft'a geçeyim. Minecraft. Canımı sıktı bu. Heh, burada Minecraft. Şöyle geçelim. Ben de şu turuncu şeyi açmaya çalışıyorum. İkide bir video kapatacağım. Kapanmıyor, üstüne basıyor. Beş dakika olmuş. Beş dakikada Minecraft oynayalım. İnternet hiç iyi değil. Bugün biraz da hiç internet iyi değil. Sizde de internet değilse yorumlarda yazın. Ya böyle internet mi olur ya? Böyle internet olur mu? Boş verin. Arkadaşlar bana istek atmayı unutmayın. Videomuz böyleydi. Fıra fıra açıklaması ilan yaptım. Görüşürüz. Bay bay.